Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün bamya yemeğinin tarifini vereceğim arkadaşlar. Ben şöyle bahçeden topladığım bamyalarımla güzel bir yemek yaptım. Kıymalı bamya yemeği. Biraz da fazlaydı. Fazlalığını da şöyle 1 kiloluk kavanoza koydum. Elimin altında hazır bir yemek olarak. Şimdi ben bu yemeğin tarifini de vereceğim arkadaşlar. Nasıl konserve şişesine koyduğumu da sizlere göstereceğim. Şimdi videomuza başlayalım. Bahçemizden topladığım şöyle yaklaşık 1 kilo kadar bamyayı arkadaşlar ayıkladım. Sizlere de şunu da göstereceğim. Bakın şöyle alıyorum. Şu kök kısmından uca doğru bombeli olacak şekilde, şu şekilde. Tekrar göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Yaklaşık burada 1 kilo kadar bamya var. Bahçeden topladığımız için tartmadık. Böyle göz kararı yapacağım. Şimdi bunları ayıkladım arkadaşlar. Üstünü geçecek kadar su dolduracağım. Yarım limon sıkacağım. Yarım saat kadar bunu o şekilde bekleteceğim. Yarım saat bekledikten sonra 2-3 su güzelce yıkayacağım. Suyunu süzeceğim ve yemeği yapmaya başlayacağız hep beraber. Şimdi ben tencereme 2 tane soğanımı doğradım. Şöyle yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Ocağımı yaktım. Ve kıymayı da ekliyorum. Ben hepsini birlikte kavuruyorum. Soğanımı da kıymamı da birlikte kavuruyorum. Bunu da buzluktan çıkarmıştım. Daha tam olarak erimemiş ama. Şöyle bunu da ilave ediyorum ve bir güzelce soğanımı, kıymamı kavuracağım. Burada da yaklaşık arkadaşlar 400 gram kıyma var. Şimdi bunu bir güzelce soğanımla beraber kavuracağım. Kıymamı ve soğanımı bir güzel kavurdum. Şimdi buna salçamı ilave edeceğim. Şöyle. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle alıyorum.
Evet. Şimdi bunu da bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Şöyle birkaç dakika kavuracağım ki çünkü bu yemek bize biraz fazla oluyor. 2 kişiyiz. Kalan kısmını da biraz konserve yapacağım. Pişmiş haliyle konserve yapacağım. Aç bitir arkadaşlar. Hemen açıp ısıtıp bitirebilirsiniz. Eğer ki salçayı bir güzel kavurmazsam salça yemeği bozar, konserveyi bozar, çabuk bozuyor. Çünkü normalde yemeği de çabuk bozar. Onun için mutlaka salçanızı yemek yaparken bir güzel kavurun. Şimdi şöyle karabiber ilave edeceğim. Biraz şöyle şey yapayım. Evet, şöyle karabiber ilave ediyorum. Pul biber ilave ediyorum. Baharatları kendi damak zevkinize göre kullanın. Biz acıyı sevdiğimiz için, baharatlı yemeği sevdiğimiz için ben baharatı fazla kullanıyorum. Dediğim gibi şimdi bunu biraz kavuracağız arkadaşlar. Birkaç dakika kavuralım. Tuzunu da atalım. Şöyle 2 çay kaşığı da tuz attım. Gerekirse sonra tekrar ilave edeceğim. Şimdi arkadaşlar güzelce ben bunu kavurduktan sonra şimdi 2 tane domatesimi rendeledim bir güzelce. Bunu da ilave ediyorum. Güzelce domatesimin suyu çekilinceye kadar bu şekilde pişireceğiz. Bakın gerçekten böyle bile çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Bir iki dakikada bu şekilde pişirelim arkadaşlar. Evet. Bir güzel domatesle de pişirdim arkadaşlar. Şimdi temizlemiş olduğum bamyamı dökeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar yarım saat limonlu suda beklettim. Sonra da bir güzel bir iki suyla yıkadım. Suyunu süzdüm. Şöyle. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Çok ezmeden karıştıracağız. Mümkün olduğu kadar da sonradan karıştırmayacağız arkadaşlar. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi üstüne de sıcak suyunu ilave ediyorum. Üstünü geçecek kadar sıcak suyunu da ilave ediyorum.
Şöyle. Evet. Bir de yarım limon suyu sıkacağız arkadaşlar. Şöyle. Önce kaşığa sıkayım. Çekirdeği olursa yemeğe karışmasın. Evet. Bunu da sıktıktan sonra şöyle tekrar bir hafiften karıştıracağım arkadaşlar. Bundan sonra mümkün olduğu kadar karıştırmayacağız. Bamyalarımız ezilmesin. Şöyle bir hafiften. Evet. Altını kısıyorum arkadaşlar. Altını kısıyorum. Şöyle yavaş yavaş pişsin. Arkadaşlar yemeğim pişti. Şimdi bakın çok fazla karıştırmadığım için de ezilmedi. Şimdi arkadaşlar bunu sıcak sıcak, daha şimdi altını kapattım ve sıcak sıcak hemen kavanoza koyuyorum. En azından 1 kiloluk kavanoza bir tane dolduracağım. Şimdi arkadaşlar kamera göstermiyor çünkü yerden dolayı şöyle alsam acaba. Şöyle, evet. Şimdi şöyle bir kenarlarını siliyorum. Mutlaka kenar kısımlarını silelim arkadaşlar. Şöyle koyayım, elim yandı. Şimdi şöyle bir kapatıyorum. İyice de sıkmam lazım bunu.
Evet. İyice de sıktım. Şimdi ben bunu ters çevireceğim arkadaşlar. Üstünü de kapatacağım. Bir gece kalacak, iyice soğuyacak. Sonra alacağım bunu buzdolabına koyacağım. Çünkü havalar çok sıcak. İçinde de et olduğu için bozulabilir. Onun için buzdolabına koyacağım. Buzdolabında kalacak. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Şöyle güzelce. Bakın hiç erime olmadı. Gayet güzel bir şekilde. Bunu da bakın hazırladım güzelce. Ben bu yemeği bir gün önce yaptım. Bugün de sizler için ısıttım. Bir tabak kaldı. Onu ısıttım kapanışı çekmek için. Çünkü konservenin de son halini sizlere göstermek istedim. Bakın bunu dün akşam koydum. Üstünü örttüm ve biraz önce açtım. Örtüsünü açtım arkadaşlar. Kapağı çökük. Şimdi ben bunu buzdolabına koyacağım ve bu şekilde kalacak. Bir seneye yakın serin bir yerde. Şimdi havalar çok sıcak olduğu için buzdolabına koyacağım ama serin bir yerde saklayabilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.